Telling me to dance, taking a chance.
Visa Center Zimbabve Vizesi videomuza hoş geldiniz. Zimbabve vize ücretleri. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları tarafından Zimbabve seyahatleri için otuz dolar tutarında vize ücreti ödenmesi gerekmektedir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır: iki adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info at visacenter nokta com nokta tr ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz yedi doksan altı seksen bir numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.
Telling me to dance, taking a chance.